Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün TURCS Petrol hissesini inceleyeceğiz. Daha zirvesine ulaşamadı. Çok aşağılarda bir hisse. Ben en son buralarda biliyordum. Ve hala oralara bile gelememiş yani. Şu an çok aşağılarda, dipte. Alınabilir, alınıp beklenilebilir. Yani eninde sonunda yükselip zirvesine gelebilir ve geçebilir. Daha yani iyi bir kazanç sağlayabilir ama kontrollü bir şekilde gidilmesi lazım. Şu an buradan destekten burada artık destek yapmış, yani direnci kırmış ve buradan ilk olarak şuraya bir gider kesin. Sonrasında bir daha gidebilir, yani bilmiyorum ne yapabilir. Ama biraz bir omuz baş omuz az biraz var gibi, yok gibi de hani bir şans vermek lazım bence. Alınabilir, bakılabilir. Belli bir seviyelerin altında, mesela şunun altına geçerse durursunuz. Geçmezse gider, alınabilir yani. Durum size kalmış. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.